Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle e, P U B G'ye bir türlü gelemeyen, sonunda test serverına düşen yeni pası inceleyeceğiz. E, yeni pası incelemeden önce tanıtım videosuna bir göz atalım. Ondan sonra tekrar beraberiz.
The new rollout of Survivor Passes, updates to Erangel's infamous bridges, improvements to reputation, match history, and performance, updates to
Evet, yeni Survivor Pass'in videosu işte Erangel'deki, oraya bir saniye geri dönelim abi. İşte Erangel'deki yeni köprü. Harika olmuş ya. Bence harika olmuş. Köprü, unutulan köprüye e, yeni bir e, tarz getirmişler. Çünkü artık bu paraşüt olduktan sonra kimse bu köprüden geçmiyordu. Şimdi bence daha güzel oldu.
Erangel's infamous bridges, improvements to reputation, match history, and performance, and more as we dive into the update eleven point two patch report.
Bu çok önemli bir özellik değil.
Welcome back, Survivors. First up this patch, we're rolling out the Survivor Pass changes we've been chatting about. Starting with eleven point two, the Survivor Pass and its theme will no longer be linked
on bir nokta ikiden itibaren Survivor Pass ve teması yeni sezonla bağlantılı olmayacak. Ya bu ne demek istiyordu ben çok anlayamadım ama Pass'lere eklediğimiz şeylere daha özgür olup sezon boyu aynı temayı korumak zorunda kalmayacağız.
to the new season. This allows us a little more freedom in what we put into passes while not being forced into a full season rotation. Our first pass is a little less serious than the lava-filled highlands of Parama.
Evet.
With Survivor Pass Pajama Party, you can unlock several different nighttime looks. You'll have four weekly missions available,
dört tane haftalık ve toplam altı zorlu görevde diyor.
and a total of six challenge missions that offer free and premium rewards, along with some G-Coin.
Ücretsiz ve premium ödüllerin yanı sıra G-Coin'de alacaksınız.
The max level of this pass is fifty, and like before, you can grab level up packs separately or as part of special bundles that include the pass itself. Pajama Party only runs for six weeks, so don't sleep on this one.
Gayet güzel. Sadece altı hafta sürecek.
Next up, Erangel's infamous bridge to Sosnovka Island is getting a small
Köprünün gerçekten güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel olmuş ya.
rework. Our goal here is to tone down the choke point aspect of the bridge slightly, offering survivors an alternative means of crossing once the explosions start.
Ya M M maçların haricinde dereceli maçlar için çok iyi olmuş bence.
To do this, we've widened the bridge slightly and added new catwalks. We've also improved cover a bit by adjusting the dump truck
Evet, damperli kamyonu da sonunda kum doldurmuşlar ki buraya yatan, e, yılanlardan korunalım diye.
looks.
Güzel olmuş. Yerini de değiştirmişler bu arada.
We don't expect this will majorly change how people utilize the bridge, but we'd love to hear your thoughts once you've given the new bridge a few rounds of play. Our reputation system is getting some needed updates as well.
Aslında bir bakıma da daha fazla saklanabilecek yer olmuş köprüde.
We've made it easier to recover reputation if you've fallen below level one, and your rep will also level up faster past level four.
Evet, itibar seviyesi benim hiç ilgimi çekmiyor.
A max deduction limit has also been added to prevent cases where someone could be falsely reported into oblivion by the enemy squad. We'll continue looking at the system and try to keep it performing as it should and free of abuse, so please let us know if there's anything else that needs to be looked at. Match history has seen some visual design improvements and has some added information, and there have been a number of performance improvements to the game overall as well.
Maç geçmişinin görsel tasarımı iyileştirip ek bilgiler konuldu diyor.
And one more thing.
Güzel.
After quite a bit of feedback from the community, we've increased recoil
Topluluktan çok geri bildirim alınca hareket halindeki araçlarda bulunan yolcular için geri tepmeyi arttırdık diyor.
slightly for passengers in moving vehicles.
Arttırdık mı?
We hope this will put a little more challenge into those drive-bys, but let us know for passengers in moving vehicles.
Böylece araçlı takiplerin ne demek istiyor? Bir saniye.
We hope this will put a
Böylece araçlı takiplerin biraz zorlaşmasını umuyoruz.
little more challenge into those drive-bys, but let us know if it's too little or too much.
Yani driverların zorlaşmasını umuyoruz diyor.
Full details on those can be found in the patch notes.
Bunlarla ilgili tüm bilgiler yama notlarında bulunabilir.
For now, pick up the new Survivor Pass, drop into Paramo, and turn your squad's slumber party into a slaughter party.
Şimdilik Survivor Pass'ı alın, Paramo'ya iniş yapın. Hmm. Biz şimdi ilk önce bir pas videosuna bak, videosundan sonra bir pası inceleyelim. Ondan sonra da güncelleme notlarını tekrar okuruz. Evet, tanıtım videosunu izledik. Ee, gayet güzel bir e, tanıtım videosu olmuş. Özellikle Erangel'deki köprü benim en çok dikkatimi çeken olay oldu bu Survivor Pass'te. Şimdi e, size Pass'teki itemleri tek tek göstereyim arkadaşlar. Çok sizleri aşırı heyecanlandıracak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi seviye elliye kadar geliyor bu pass. Ee, ismi de Pijama Partisi olarak. Dolayısıyla konsept hep pijama. İlk sayfada gördüğünüz şu set var. İşte terlik, eşofman altı, üstü falan filan. Onun haricinde free verdiği burada bir B P, bin iki yüz B P e, puanı var. Onun haricinde bu tekli ön ayar slot kuponunu bilmiyorum çoğunuz kullanıyor mu? Buradaki ilk silah skinimiz U M P kırk beşteki Bad Dreams'in e, silah skini. Skin fena değil. Yani biraz böyle oyuncaksı görünüyor ama yine de M P, U M P için güzel bir skin. Daha önce de buna benzer skinler olmuştu. Daha renkli. Bu biraz daha e, hoş duruyor. Onun haricinde işte eşofman altı var. Yine ücretsiz verdiği bir puan var. Onun haricinde bir de seviye bir kaskımız var. İkinci sayfamıza gelelim. Üçüncü sayfamızda şöyle bir uyuyan kraliçe pijama üstü diye bir parlak böyle kırmızımsı bir şey var. Hatta bunun içine giyebileceğimiz bir gecelik var. Mesela geceliği bir tek de böyle görebilirsiniz. Özellikle hep bayanlara özgü şeyler var gibi geldi bana. Bilmiyorum sizin dikkatinizi nasıl çeker. Evet, onun haricinde geldik dördüncü sayfamızda. Ben bu skin'i çok beğendim. S altı yüz seksen altının bence bu zamana kadar gelmiş en iyi skinlerinden bir tanesi. Yani böyle çok çocuksu görünmüyor. Çok da hoş görünüyor bence. Bu üstündeki yıldızlar falan çok güzel olmuş. Yani, e, bu pasta böyle üç dört tane silah var. Yani sizleri çok heyecanlandırıp heyecanlandırmayacağını bilmiyorum ama beni çok heyecanlandırmadı. Burada seviye iki bir çantamız var.
Geldik beşinci sayfaya. Burada böyle göz bandı, işte göz bandı, pijama pijama. Yani bunlar çok bizlik şeyler değil bence. Bizi esas ilgilendiren işte bu. Derin Uyku'nun M dört yüz on altı skin'i. Eğer bu pası alacaksanız e, sadece bu silah skin'i için alabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok hoş, işlemeli, yani ince detayların olduğu bir skin. M dört yüz on altı da sık kullanılan bir silah olduğun için e, bu skin'e sahip olmak için bu pes alınabilir. Bu arada barrel skinlerine geleceğim. E, lütfen video bitmeden bir yere ayrılmayın. Burada bir tişört, çok çok önemli değil. Yine bir göz bandı. Zaten kask taktığımız için yani bu göz bantlarının çok önemli olacağını sanmıyorum. Şurada bir yine eşofman üstü var. Burada da altı var. Böyle parlak parlak. Evet, burada bir tane Deagle'ımız var. Bunun da rengi pembe. E, çok da hoş görünüyor. Hani genelde bayan kullanıcıları tercih eder ama erkeklerin de tercih edeceğini düşünüyorum. Daha önce de böyle renkli bir Deagle skin'i vermişti. Evet, onun haricinde seviye üç bir çantamız var. Bunları tek tek kullandığınız zaman çok bir e, göze batacağını düşünüyorum. Ama böyle mesela böyle bir kombinasyonla kullanırsanız çok da göze batmıyor. Ben hiç kullanmayı düşünmüyorum bu arada. Onun haricinde yine bayanlara özgü böyle işte pijama partisinde kullanılabilecek. Biz hani Türkiye'de olduğumuz için böyle şeyleri çok bilmeyiz. O yüzden abi bunları genelde yabancılar pijama partisini kullanırlar. Evet, en son seviye ellide vereceği silah. Genelde ben ilk buraya bakarım. Çünkü en iyi silahı burada verir. Bir S K S ve ardından üç yüz G-Coin veriyor. S K S'yi de yakından görelim. S K S, S K S neredeydi? S N T'de. S K S de yine pembe ama üstlerinde metalik e, ayrıntılar var. Aslında güzele benziyor. Tabii bir de oyun içi görmek lazım. Buralarda gördüğünüz zaman oyundaki havada bayağı bir değişken olabiliyor. Onun haricinde arkadaşlar gelelim dükkana. En önemli skinler bunlar diyebilirim. Şimdi öncelikle e, pas alırken bir de size silah paketi adı altında bir tane e, silah tercihi sunuyor. Burada ne veriyor size? Bir tane pas bileti, bir tane level otuz bileti, bir de A U G bileti. Bence bu bayağı bir pahalı. Yani üç bin yedi yüz G-Coin mi ne öyle bir şey. Yani bunu almanıza gerek yok. Çünkü sadece bir A U G paketi için dünyanın parasını vermenize gerek yok. Level otuz zaten her türlü level atlarsınız. Benim için önemli olan Daha önceki güncellemede hasar ayarları ve e, recoil yani tepme ayarları yapılan barrel, barrel'a gelen altın ve gümüş kaplama. Ben hani daha çok e, gümüşçüyümdür ama e, altın daha değerli ve daha klasik biliyorsunuz. Ya şimdi şöyle de bir paradoks var. Bu silahın tepmesini arttırınca herkes tekrardan M dörde ya da Scar'a geri döndü. E, bu silahı skin getirerek de tekrardan bu silahın oynanmasını e, arttırmak istemiş olabilir ama gümüş skin'i gerçekten harika duruyor. Onun haricinde başka dükkanda çok bir şey yok. Ben inceledim. Geçmiş e, güncellemenin aynısı. İsterseniz size ufak bir güncelleme notlarına da bakalım. Güncelleme notlarında ne var? Aslında videoyu izledik, gördük. Hani ben gözümüzden kaçmasın başka bir ayrıntı var mı yok mu diye. Erangel'deki askeri üs köprüleri tamam, okey, bu köprüler harika olmuş. Before after'larını da yapmışlar. Ee, bu arada iki köprüyü de yapmışlar. Evet, ek siper alanları eklendi ve köprü genişletildi. Evet, kamyonun yeri değiştirildi diyor. Okey. Onun haricinde Survivor Pass diyor. İşte şu kadar G-Coin'e A U K veririz, bunu veririz. Evet, arabayla giderken ateş etme denge ayarlaması drive-by. Bunudaki e, araç içi geri tepmeyi yüzde on arttırmışlar. Yani artık e, tepme olayı daha fazla olacak. Nasıl? Sanırım araç içinde ateş ettiğiniz zaman silahınız yüzde on şeklinde daha fazla e, sekecek. Yani aslında var ya, millet e, harika drive-by atıyor ya. Bu aslında iyi bir şey olmuş. İtibar denge sistemi ayarlaması. Bu olay benim için P U B G'de e, tamamen bir saçmalık. Neden? E, random map geldiğinden beri yani sizi otomatikman bir haritaya atıyor oyun. Yani sizin para verip oynadığınız bir oyun size ısrarla benim verdiğim haritayı oyna diyor. Siz de istemediğiniz harita geldiğiniz zaman çıkmak istiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor? İtibar puanınız düşüyor. Ya böyle bir puanlama sistemi bence çok saçma ve P U B G'ye yakışmıyor. Bence bundan zaman ayırmasınlar. Bunları kaldırsınlar abi. Daha fazla oyuna e, işte silahtır ne bileyim daha fazla denge, e, yenilik getirmek için uğraşsınlar. S L R modelleme güncellemesi. Vay, bunu görmemiştim bak. S L R'ın ucundaki e, flash hider şeyi değişmiş. Sol taraftaki eski hali, sağ taraftaki yeni hali. Yani flash hider taktığınız zaman artık sağ taraftaki gibi görünecek. Evet, namlu modeli eklendi diyor. Onun haricinde maç geçmişi, maç raporu iyileştirmesi. Evet, bunları videoda da gördüğümüz gibi bunlar tamamen e, teknik ve görsel detaylar. Bunlar bizim oyunumuzu kolaylaştıracak. Onun haricinde birçok bug'ı e, geliştirmişler. Daha birçok da bug olacaktır. Bir şekilde geri bildirimlerle bunları düzenlemeye çalışıyorlar. Evet, yeni pasımızın gelmesine sanırım bir hafta var. Test serverına geldikten bir hafta sonra geliyor. Yani yaklaşık altı gün sonra, siz bu videoyu izledikten altı gün sonra e, esas sunuculara inmiş olacak. Yeni pasla beraber umarım P U B G'deki oyun keyfinizi biraz daha arttırırsınız. Ee, bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.